O çok zoruma gitti ya arkadaşlar. Ben binici depremlere yenilmem. En iyi binici depremci benim. Ondan dolayı çok zoruma gitti. Bu maç göreceksiniz. Adamın içinden geçeceğim şimdi. Bak şu an silahşör. 2.6 bu. 2.6'ya yenilsem yenilmem de yenilsem bir şey olmaz ama binici depreme yenilemem abi. Bak buz golemi atacak büyük ihtimal. Tamam, hızlı öldürelim Tomruk. Hatta binici atacağım burada. Depremim de geldi. Güzel. Şu an zar zor iskeletler. Hadi binici bir tane vurasın la. Silahşör yürü git ya. Bir canınla bana şov yapma orada. Bak ya gitti fişekçimi de öldürdü ya. Ne iş yaptı orada ya. Bir de kuleme vurma. Adam ol. Adam ol, kuleme vurma bir de ya. Oo geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Tamam iyi. Depremi yok. Çok şükür. Şimdi deprem. En kötü depremle vuruyoruz. Oo topu kaçırdı. Eyvah. Eyvahlar olsun. Topu kaçırdı. Binici bir tane de vur adam. Aa, buz ruhu. Hemen Tesla. Çok güzel. İskeletler de ölecek. İşte bu evrimli Tesla. Cansın can. Ama adam hasarda nasıl öne geçti <laughs> oğlum? Şaka gibi ya. Adam hasarda öne geçti. Neyse. Şimdi topu yok. Üçlü madenci binici yapacağım. Topu dönecek birazdan. Şöyle depremi basayım. Döndü şu an. Güzel. Şimdi ne yapacaksın? Hadi konuşsana. Bir saattir, bir saattir konuşup duruyorsun ya. Konuşup duruyorsun dedin. Atak yapıp duruyor. Bize izin vermiyor. Tomruk. Çok güzel fişekçiler. Çalışın aslanlarım. Adamsınız. Ölme. Ölmediler. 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 Dur. Dur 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 beyler. Durun abi. Lan oğlum lan. Fişekçimi koruyacaktım. Koruyamadım. Neyse. Biniciyi çevireceğiz. İskeletler yürüyün gidin. Bak, karaktersizler ya. Ne yapıyorlar ya? Bir de bunlar çıktı başımıza abi. Neyse arkadaşlar maçı sıkıntıya sokmayalım. Şu an öndeyiz zaten. Tesla. Güçlü madenci ne olur ne olmaz. Topunu harcadı güzel. Şöyle bir deprem atalım. Güzel deprem. Tomruk. Bak bak nasıl döndürmeye çalışıyor şeyi, biniciyi. Aslında ortalama aynı vakitte çeviriyoruz. Güzel. Şöyle fişekçi. Hemen ikinciyi çevirmeye çalışıyor namussuz. Oo alev topu attı. Uzun zaman sonra alev topu attı. Hasarda bayağı öndeyiz. Tesla. Biz de Tesla'yı aynı konumdan atıyoruz. Adam silah şöyle bir şeyler atıyor. Dur vurma sakın. Sakın vurma. Vurdu. Şöyle fişekçi. Binici bizim atağa çıkmamız lazım artık. Buz ruhu. Güçlü madenci. Güzel fişekçimizi koruyalım. Tesla. Binici. Adam hafiften öne geçecek hasarda ya. Deprem. Alev topu var bir de. Şöyle fişekçi kuleye vurur musun ya? Arkadaşlar deprem. Deprem deprem deprem. Sakın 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 sakın. Tamam. Tamam iyi oyundu. İyi oyundu, iyi oyundu, iyi oyundu. Sus lan. İyi oyundu. Adam bizi üstünlük kurdu ama biz sakin. Sakinliğimizi koruduk.